Merhabalar. Dekoristan hesabıma hoş geldiniz. Bugün meşhur İkea sepetinin nasıl yapıldığını anlatacağım size. Öncelikle kablo, e, jüt ip ve bize silikon tabancası gerekiyor bunlar için. Bir de supla lazım. Hasır suplalardan. <clears throat> Ben elektrik kablosu kullandım çünkü elimde elektrik kablosu vardı fazladan. E, ipimi kablolara bu şekilde, videoda gördüğünüz şekilde sarıyorum güzelce. Büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sonra bu kabloyu, ip sardığım kabloyu suplanın etrafına güzelce silikonla yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, daha sonra e, tekrar ince kabloya jüt ipimi sarıyorum. Bayağı uzun bir kablo tutmak gerekiyor. Çünkü e, o kıvrımları vermek e, uzun bir ip gerektiriyor. Daha doğrusu kablo gerektiriyor. Sonra bu kabloları şu şekilde e, ne yapıyorum? Suplanın etrafına yapıştırıyorum. Evet, yapıştırınca bu şekilde duruyor. Sonra üst kısmı için tekrar bir kabloya e, ip sarıyorum. Yine aynı şekilde bu kez üstüne o sardığım kabloyu yapıştırıyorum. Evet, videoda da görüyorsunuz. Bu şekilde yapıştırdım. Hatta iplerle de bağladım daha sonra. Sonra ortası için tekrar bir kablo daha sardım. Onu da ortasına yapıştıracağım. İplerle de sonra sabitliyorum güzelce. En sonunda da e, sepet bu şekilde bitmiş oluyor ve orijinaline gerçekten de e, benziyor. En sonunda da gördüğünüz gibi buraları iple sabitledim. Evet, videoyu bu kadardı. Normalde ben Instagram'dan e, videoyu tekrar indirip bu şekilde anlattım. Uzun bir yapılışı yok. Bu şekilde.